İsmim Can Gönülaçan. Tekirdağ'da yaşıyorum. Bir oğlum bir kızım var. Eşim Hülya. Karavan macerasına hep kampçılıkla başladık. Bugün de kısmet oldu artık. Bir karavan sahibi oluyoruz. Ve e, Gencer Karavan gibi kaliteli bir markadan da bunu hani ilk olarak almak çok e, mutlu oldu. Bu anlamda da e, Erdal ve Ahmet Bey'e çok teşekkür ediyorum ki e, bize böyle kaliteli bir karavanı e, nasip ettiler. Bundan sonra da bizim için macera başlıyor Gencer Karavan'la birlikte. La La Land bizim için e, dört kişilik bir aile olduğumuz için çocuklarda ranzalı olması tercih sebebimizdi. Bu anlamda da sağ olsunlar çok güzel bir ranzalı sistem yaptılar bize. Normalde ilk çıktıklarında böyle bir şeyimiz yoktu ama bizim için e, ilk böyle bir şeye başlamaları güzeldi. Bu anlamda da hani büyüklük ve bizim aracımızın çekebileceği e, bir büyüklükteler. Bu anlamda çok teşekkür ediyorum onlara. Benim Gencer Karavan'ı tercih etmemdeki ilk sebep şu. Zaten yıllardır piyasada olan bir frigorifirik e, geçmişleri var ki bu anlamda en kaliteli ve en güçlü firmaların başında geliyor. Yıllar yıllar önce baba mesleği zaten tavukçuluktu ve burada da hani görünen bütün kasaların hepsi Gencer Karavan'dı. Hiç kimsede bir problem yaşamamışlardı. Ben fuarda gördüğümde direkt Gencer Karavan, hani Gencer Kasa'nın bir karavan markası olacağını gördüğümde ben de bu maceraya dahil olmak istedim. Bu anlamda benim kaliteden ve gerideki o yapılacak olan bütün işte yıllar sonraki bizim başımıza gelecek en kötü şeyde bile desteğinden e, şu an için hiçbir şüphem yok. Bu anlamda çok e, sağlam ve köklü bir firmayla e, başladığımıza inanıyorum.
Valla eşim daha hevesliydi. Açıkçası o bizi aşıladı bu karavan ruhunu. İnşallah güzel günlerde güzel anılar biriktireceğiz birlikte.
Başta tabii kısa koşularla başlayacağız. İlk yirmi dokuz Ekim'de bir dört günlük boşluğumuz var. İkimiz de çalıştığımız için hani hafta sonlarında hani bu arada değerlendireceğiz. yirmi dokuz Ekim'de e, nasip olursa Anıtkabir'e gitmeyi düşünüyoruz ki bu arada bir Bolu'da kampla birlikte yapacağız bunu. İlk e, uzun yolumuz orası olacak. Valla yemek konusu e, karavanda bende. Temizlik konusu da bende. E, ev hanımlığının yerini değiştireceğiz burada. Zaten baştan anlaşmamız oydu.
Normalde evde de yemek onda olduğu için karavanda da bu devam edecek inşallah. Heyecanlı mısın Atacığım?
Evet.
Beğendin mi karavanı?
Evet.
Ne renk bizim karavanımız?
Mavi.
Can Bey, ilk önce ben size anahtarınızı teslim etmek istiyorum ama Hülya Hanım'a teslim edeceğim sanırım anahtarı.
Bence de yani evin anahtarı.
Şöyle vereyim.
Her şey için çok teşekkürler.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz Gencer.
Teşekkür ederiz Gencer Karavan'a.